Kulaklıklar belki de teknoloji dünyasının en çok tercih edilen ürünleri arasında. Ancak kablosuz kulaklıklar kesinlikle kıymetli bir şey. Özellikle son dönemde bu minicik cihazların içine türlü teknolojiler sığdırıldığını da görüyoruz. Peki hangi kablosuz kulaklığı satın almalı ve bu ürün grubunu değerlendirirken dikkat etmeniz gereken 5 önemli kriter ne? Bu videomuzda tüm bunları bir arada anlatıyorum. Herkese merhaba, ben Cenk Tarhan. Evet, dediğim gibi kulaklıklar kuşkusuz çok tercih ediliyor ve satın alım aşamasında da pek çok cihazda olduğu gibi önemli kriterler baş gösteriyor. Kablosuz kulaklıklar ise son dönemde artık iyice yaygınlaştı ve donatıldıkları teknolojiler ile beraber artık kablolu kulaklıkların ürettiği ses performansı ve kulaküstü kulaklıkların sağladığı ses izolasyonu seviyesine ulaştı. Bugün bakarsanız 24 liraya bile, gerçekten de var valla, kablosuz kulak içi kulaklık bulabilirsiniz. Ancak ondan ne iyi bir ses performansı, ne ses izolasyonu ve tabii ki de ne de iyi bir telefon görüşmesi imkanı beklememek gerek. Sadece ses veriyordur o kadar ve muhtemelen bu pek de uzun ömürlü olmayacaktır. O nedenle pek çok şeyde olduğu gibi satın almışken iyi bir kulaklık almak ve bundan uzun yıllar faydalanmak en akıl kârı olanı olacak. Peki bunun için nelere dikkat etmek lazım? Bunları 5 kriterde değerlendireceğiz ve her bir kriterde de bizden tam puan almış iyi bir cihaz önerimiz olacak. İlk soru şu: cihazın tasarımı nasıl olmalı? Her ne kadar kulak içine sığacak kadar küçük olsa da kulak içi kulaklıkların sırrı tasarımında gizli demek mümkün. Zira ses performansının ilk adımı iyi bir ses izolasyonundan geçiyor. Satın alacağınız kulaklığın bunu sağlaması iyi bir ses performansı için fazlasıyla önemliyken kuşkusuz uzun süreli kullanım için de iyi bir ergonomi şart. Kulaklık kulağınıza uymalı, hareket ettiğinizde düşecek gibi durmamalı ve aynı zamanda da hafif olmalı. Öte yandan su sıçramalarına ve tere karşı koruma özelliği de arayabilirsiniz. Böylece yağmur altında yürürken veya spor yapıyorsanız suya veya tere karşı koruyabilir ve bu sayede kullanım sürenizi daha da uzatabilirsiniz. Son dönemde kulak içi kablosuz kulaklıklarda farklı tasarımların tercih edildiğini görüyoruz. Kimileri açık tasarımlı, kimileri kanal içi kapalı tasarımları tercih ediyor. Her bir tasarım şeklinin kendine göre avantajı olduğu kesin. Açık kanallı tasarımı olan kulaklıklar telefon görüşmeleri için daha uygun olurken bu kulaklıklarda silikon başlık bulunmuyor. Tabii ki bununla da diğer tasarımı benimseyen kulaklıklara göre daha az ses izolasyonu sağlıyorlar. Kulak kanallı silikon başlıklı kablosuz kulaklıklar ise ses performansıyla ve özellikle bas seviyeleriyle ön plana çıkıyorlar. Bu kulaklık türlerinde telefon görüşmelerinde de iyi bir verim almak mümkün. Fakat bunun için ek teknolojilere ihtiyaç var ki bu da pek çok modelde yer almıyor.
Mesela Huawei daha önceki bazı FreeBuds modellerinde Dolphin açık tasarımını benimsemişti. Son çıkarttığı FreeBuds Pro modelinde ise kulak içi kanallı ve silikon başlıklı bir tasarımı tercih etti. Ses performansını verimli bir telefon görüşmesi performansı ile birleştirmek için de her bir kulaklık ünitesi üzerine 3 mikrofon ve özel farkındalık modu ekledi. Böylelikle de ortaya gayet başarılı bir sonuç çıktı. 6.1 gramlık ve 11 mm'lik küçük bir alana ultramanyetik dinamik sürücü, LCA katmanı, dinamik süspansiyonu, çift çekirdekli mıknatısı yerleştiren Huawei bununla da kalmayıp kulaklığa akıllı çift Bluetooth anteni, kemik algılayıcı, gürültü engelleme sensörü de yerleştirmiş. Suya ve toza karşı dayanıklılığı da unutmamış. Bu arada evet, bu videomuzda bol bol FreeBuds Pro'dan bahsedeceğiz. Zira bu cihazı incelediğimizde tam 94 puan vermiş ve editörün seçimi olarak ödüllendirmiştik. Ancak tabii ki tercih yine sizin olacaktır. Fakat kablosuz kulaklık satın alırken dikkat edilmesi gerekenler rehberimize devam ettiğimizde nedenlerini siz de görebileceksiniz. İkinci durağımız uygulama desteği olacak. Artık kablosuz kulaklığı alınca Bluetooth üzerinden eşleştirmekle iş bitmiyor. Bu cihazın bir uygulaması da muhakkak olmalı. Uygulama üzerinden ne yapılabilir derseniz bu aslında satın alacağınız kulaklığın içerdiği teknolojiyle de alakalı. Sade, düz bir kulaklık ise elbette bir uygulamaya çok da gerek yok. Ancak biz bu rehberde daha nitelikli kulaklıklardan bahsettiğimiz için bu klasmanda muhakkak bir uygulama gerekli ki ses performansını kişiselleştirerek daha etkin bir verim sağlayabilirsiniz. Az önce tasarımdan bahsederken iyi bir ses izolasyonundan da bahsetmiştik. Bunu silikon başlıklı kulaklıklarda sağlamanın fiziksel yolu kulağınıza en uygun silikon başlığı seçmenizden geçiyor. Bu seçimi hangisinin kulağına uyup uymadığını elbette sezgisel yolla siz de yapabilirsiniz. Fakat bunun bir test ile yapılması daha etkili sonuç verecektir kuşkusuz. Uygulamada bu özelliği arayabilirsiniz mesela. Aktif gürültü engelleme özelliği var mı? Öte yandan tabii ki kulaklıkta aktif gürültü engelleme özelliği varsa bunun tonlarını yine uygulama üzerinden seçmek bu özellikten daha etkili faydalanabilme imkanı tanıyacak. Zira bulunduğunuz çevre ev, iş yeri, toplu taşıma veya trafik gibi sürekli değişken ve her birinde de farklı gürültü önleme seviyeleri gerekli. Öte yandan kulaklık bu ayrımı kendisi yapabiliyorsa o daha iyi. Zaten madem konu gürültü engelleme özelliğine geldi, bu arada yine söz FreeBuds Pro'ya geliyor. FreeBuds Pro'da aktif gürültü engelleme özelliği yer alırken bunu 3 farklı şekilde kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Bu seçimi telefonunuza indireceğiniz AI Life uygulaması üzerinden dinamik şekilde belirlerseniz kulaklık olduğunuz yeri analiz ediyor ve ona uygun karşı ses frekansını sağlayarak etkili bir gürültü engelleme performansı sağlayabiliyor. Peki diğer markaların kulaklıklarında da gürültü engelleme özelliği yok mu? Elbette var. Ancak burada bir parantez açmak gerekiyor. Huawei FreeBuds Pro'da 3. jenerasyon ve dünyanın ilk akıllı dinamik gürültü engelleme özelliğine yer vermiş.
Apple AirPods Pro ve Samsung Galaxy Buds Live'da ikinci nesil akıllı gürültü engelleme özelliği kullanılmış durumda. FreeBuds Pro'da kullanılan bu yeni teknoloji ile beraber az önce de detaylı konuştuğumuz gibi 3 farklı ANC modu kullanmak mümkün. Bu yönüyle de bir fark yaratıyor. Böylece bu kulaklık 40 desibele kadar olan sesleri engelleyebiliyor. Bu arada FreeBuds Pro'da farklı olarak bir de farkındalık modu mevcut. Farkındalık modunu açtığınızda çevrenizde neler olup bittiğini daha net bir şekilde duyabiliyorsunuz. Bu özelliği kulaklığın kenarlarını uzunca sıkarak aktifleştirebiliyorsunuz. Ve bundan özellikle otomobilde trafikteyken veya koşuya veya bisiklete binmeye çıktığınızda müzik dinlemekten de geri kalmak istemediğiniz zamanlarda bilhassa faydalanabiliyorsunuz. Bu modun bir diğer güzel kısmı ise ilk başta konuştuğumuz tasarım ve ses izolasyonu kısmına değiniyor. Bu modun bir diğer güzelliği ise ilk başta konuştuğumuz tasarım ve ses izolasyonu kısmı. Zira silikon başlıklı kulak içi kanallı kulaklıklarda telefon görüşmeleri yapmak açık tasarımlı kulaklıklara nispeten daha zor oluyor. Pasif ses izolasyonu yüksek olduğu için kendi sesinizi duymanız daha zor. Fakat bu kulaklıkta farkındalık modunu açarak bunun önüne geçebiliyor ve böylece kulaklıkla telefon görüşmelerinde en iyi kalitede yapabiliyorsunuz. Son olarak az önce anlattığımız uygulama desteği konusuna FreeBuds Pro üzerinden örnek verecek olursak AI Life uygulaması üzerinden bu ses testini yapabildiğinizi de belirtelim. İzolasyon konusunu şansa ve sezgilere bırakmadan kesin ve pratik şekilde elinizin altına getiriyor. Ses performansı en mühimi. Pek tabii. Elbette günün sonunda bu kulaklıkları müzik dinlemek için satın alıyoruz. O nedenle her şeyden ziyade iyi ses performansı sağlaması gerekiyor. Fakat tabii ki az önce saydığımız 3 maddede aslında temelde direkt olarak bu konuyla ilişkili. Zira iyi bir tasarım, iyi bir ses performansına yapılan yatırım olurken uygulama desteği ses performansını iyileştirmemizde yardımcı olacak ve eğer bir de seçtiğiniz kulaklıkta aktif gürültü engelleme özelliği varsa o halde ses performansının nirvanasına ulaşmak üzeresiniz demektir. Zira bir kablosuz kulaklıkta iyi bir aktif gürültü engelleme özelliği varsa zaten içindeki sürücünün de pek kötü olacağını düşünmek zor. Ses performansı konusunda diyebileceğimiz sadece kuşkusuz müzik tarzınıza göre en iyi seçimi deneyerek yapacağınız yönünde olacak elbette. Bu noktada tecrübe her şey. Fakat bu noktada deneyimlediğimiz kadarıyla FreeBuds Pro'yu rahatlıkla önerebiliriz. İçindeki 11 mm'lik sürücü ile beraber ses seviyesi bir hayli yüksek olduğu gibi ses kalitesi muazzam ölçüde. Hatta buradan yaklaşık 4 ay kadar önce ilk kulağımıza takıp müziği açtığımızda bizi şaşırttığını da bu noktada söylememiz gerekli. Aktif gürültü engelleme özelliğini de açtığınızda zaten mobil ortamda müzikal dünyayı çok başarılı bir şekilde inşa etmeyi başarıyor. Pil performansı, bağlantı ve çağrı kalitesine de dikkat. Bitmedi. Bir diğer önemli faktör daha var. Hatta birkaç tane daha, ancak hepsini son madde içinde bir arada değerlendirelim dedim ben.
Kulak içi kablosuz kulaklıklarda uzun pil ömrü şart. Neyse ki artık son dönemde bu alanda oldukça büyük gelişmeler görüyoruz. Bu tip kulaklıkların yanında gelen taşıma ve şarj kutuları da gerçekten yeri geliyor hayat kurtarıyor. Mobil ortamda şarj edilebilen bu şarj kutularında tabii ki şarj hızı ve batarya kapasiteleri önemli. Gördüğünüz gibi aslında konu biraz da matruşka gibi. İçinden sürekli farklı bir alt konu daha çıkıyor. Neyse ki burada çözüm o kadar zor değil. Gördüğümüz en uzun pil ömrü sunan kulaklığı alın diyeceğiz. Bağlantı ve çağrı kalitesi konularına ise direkt olarak iyi bir örnek teşkil etmesi açısından FreeBuds Pro üzerinden anlatacağız. Zira bu cihazda Bluetooth 5.2 sürümü kullanılıyor ve içeriğinde çift Bluetooth anten kullanılmış. FreeBuds Pro bu özelliğe sahip ilk kulaklık. Bunun için zaten o yüzden de örnek olarak gösteriyoruz. Çağrı kalitesi konusunda ise her bir kulaklık ünitesinde 3 mikrofona yer verilmiş olması ve bu mikrofonların yerleşim yerlerinde oldukça stratejik belirlenmesi bu kulaklığı çok özel yapıyor. İç yüzeyde birer, dışa bakan noktalarda ise ikişer mikrofona yer verilen kulaklıkta böylece konuşma esnasında rüzgar sesinden etkilenmeyi minimuma indiriyor. Evet, sonuç olarak 5 madde dedik ancak aslında temelde daha fazla maddeyi bir arada değerlendirdik. Umuyoruz sizin için de faydalı bir içerik olmuştur ve kablosuz kulak içi kulaklık satın alırken nelere dikkat etmeniz konusunda biraz fikir vermiştir. Elbette en iyisiyle kıyaslamak da önemli. O nedenle FreeBuds Pro'yu örnek olarak verdik. Ayrıca detaylı incelemesini de daha önce yapmıştık. Dilerseniz onu da Chip Online'dan izleyebilirsiniz. Ben Cenk Tarhan. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.